Şalvarlı bir skin var ya, ben onu alabilirim aslında ya. Şimdilik bunu alalım da. Bıçak olarak da iyi bir bıçağı yok. Şöyle şekilli mekilli bir bıçak olsa da keşke. Keyfine baksak. Tadua hoş geldin. Sefalar getirdin. Fehmi'den haber var mı? Gaffar. Gaffar A F K. Güzel. Bizim map'te oynuyoruz. Gayet iyi. Biri tam bana doğru gelecek gibi. Gel. Hadi yapacağım. Okey. Bir miktar izledim sana. Şunu kıralım. Bu çocuk A F K. Gel. Ghostface mi Myers mı? Ee, güç anlamında mı? Hemen oturtalım. Otur abi. Info verse iyi olur. Verdin mi? Güzel. Sprint mi var? Gel. Yani güç anlamında üç level Myers'sa üç level'a ulaşana kadar bayağı bir can kaybediyorsun, vakit kaybediyorsun ve Survivor'lar iyi oynuyorlarsa, açık bir map'te değilsen bayağı bir sıkıntı yaşarsın. Ama Ghostface'te öyle bir dert yok. Ghostface'te e, full time şey yaparsın. Nedir onun ismi? Özelliğini iyi kullanarak sürpriz bir gameplay oynayabilirsin. Hani ben o ikisi arasında Ghostface'i seçebilirim. Ama işte Myers'ta hata payın olmuyor sınırsız uçta.
Keyif olarak sorarsan Ghostface daha keyifli bence. Myers'ta dümdüz koşuyorsun. Bilemedim ya. Biraz sıkıntı bir soru açıkçası. Arkada birini mi gördüm? Yok. Biri save'lemeye geliyor. Koştuğunu duydum. Aşağı atladı. Burası çok play imkanı olmayan bir yer. Zaten off the record varmış. <laughs> Ha, God Pallet var. Okey, oraya gitmedin. O paleti düşürtmem lazım. Anca öyle oynarız burada. Güzel. Peki Ayna Myers mı daha korkunç, Ghostface mi? Hmm. Orada Ghostface. Evet. Orada da Ghostface. Çünkü Ayna Myers yavaş koşuyor bayağı. Özellikle otuz iki metre ise level bir kalıyorsun. Lunge atan e, şey kısa. Hareket hızın düşük. Ama on altı metre oynuyorsan Ghostface ile aynı miktarda korkutucu diyebilir miyim? Yine diyemem. Çünkü Ghostface bir anda tek atabiliyor. Ayna Myers'ta öyle bir seçenek yok. Her halükarda Ghostface yani. Bence. Ama jumpscare olarak Ayna <laughs> Myers daha korkutucu olabilir. Gameplay olarak Ghostface. Yani bir anda böyle belirebiliyor Ghostface şey e, Myers önünde. Burada biri vardı bu arada. What the f... Hmm, şu kan, kanı şey sandım. Gerçek kan sandım ama unuttuğum bir şey var. Kimse yaralı değil şu an oyunda. O kim o? Michaela mı o? Tamam dur. Özelliğim gelsin, sürpriz yapacağım sana. Burada bir yerde ama. <laughs> Ha, o bozuyor. Lan bir an bir an kafam. Gel gel diyorsun gel. Son anda dolaba mı girdin sen? Yok. Koridordan devam etmiş. O da orada. Orada mı bekleyeceksin? O zaman şöyle bir şey yapacağım sana. Hala beklediğine eminim bu arada ben senin. Ha, tekrar çıktın yukarı. E, bozamaman lazım ama. Bir tane vuracağım ya şöyle. Güzel. Güzel. Dead Zone gibi bir yer burası ya. Bu paleti kırmama gerek yok. Ay. Vur dedin. <laughs> Vur dedik söktün. Claudette bendim. Hangi Claudette? Şu an oyundaki Claudette mi? Ha, <laughs> yok artık. <laughs> İnanmıyorum. Maç sonu ekranında yaz bakayım. <laughs> Güzel, o geriliyor. Pinhead'in filmini ben izlemedim bana sorduysan. Pinhead'in filminde her yerde et parçası uçuşuyor kanka. Önermem izlemenizi zaten. Sıkıntı yani. P P'de C H P simgesi var. Tamamdır. Bakacağım. Off the record'u var ya, ona güveniyor. Volt atacağım değil mi? Orada bekliyor hala ya. Allah be! Yetişirim diye düşünmüştüm.
Vallahi ne desen haklısın. Harbiden oyunu zehir ettim bir, bir tık. Belki iki tık. Volt atma. Hata. Gel. Bir can bitmek üzere. Otur abi. Burada hala. E, bu kovalamaca benim işime geliyor bu arada. Evet. Gerçekten öyle oluyor. Kendi kör oldu. <laughs> Vallahi kendi kör oldu bu arada. Fark etmedi ama. La abi sıkıştım. Oha. Ya böyle bir şey var mı ya? Abi böyle bir şey yok ya. Tövbe tövbe. Volt atarsın. Evet. Bu hatadan sonra atman lazım zaten. Tamam. Burası bayağı büyük bir hata oldu senin için ama. Yo, yine palet var. Evet, o A F K'dan dolayı bayağı bir öne geçtim ya. Peki yayını nasıl buldun? Ben açıklamaya falan yazmadım. Link. Ee, büyük ihtimal bir yerde saklanıyordur ama avantajlıyım. Özelliğim sayesinde eğer beni görürse bir yerden özelliğim bozulma eğilimine girecek. Böylece info alacağım. Ha, biliyordun zaten. İzliyor muydun normalde beni sen? Şöyle önüne çıkabilirim şuradan. Ama heal atmaya çalışır mı? Sanmıyorum. Bu arada iki kişisiniz. Size geleceğimi tahmin edersiniz herhalde. Chase'de de değilim. Edememişsiniz. Diğer çocuk nerede? Bir.
Güzel. Alayım. D S var mı? Zınk. Nope. Diğer çocuk da yakınlarda bir yerdedir belki ya. Sanmıyorum hareket edeceğini ama bakalım. Şuraya bir bakacağım. Burada bir yerde. Evet, burada. Vurmamam lazım. Özelliği neredeyse full. Kapak çıkma yakına. Sakın. Biraz dayan. Aa! Full yememişim. Allah. <laughs> Allah kahretsin. Sana ben hatch veririm yakındaysa. O doksan dokuz virgül dokuz.
Nice try ya. İyi denemeydi.
Ama wiggle atıyorsun ya. Wiggle atmasan verirdim de. G G.
Ee, Fehmi abiyle konuştun mu?
Sen ben yazıyorum demedin mi abi?
Aha ya, ben yeni geldim de daha yeni yazdığını gördüm. Şey demiş, kötüymüş, hastaneden gelmişler. Bir de sınavı varmış.
Ha.
Yani haberin olsun.
Okey, tamam. Nice. Artı iki verdi. Belki eşyaları full olsa, full add-on falan şey olabilirmiş. Claudette bu arada izleyicimdi. Chat'e de geldi. Keyifli bir şey oldu. Ee, oyun ortaya çıktı. Kısmi olarak. Niye kısmi diyorum? Çünkü bir kişi A F K'ydı. Galiba Michaela'ydı oyun başına A F K olduğu için. Bir de tümünün perkleri de aşırı tryhard perkler değil. Eşyaları da fulllediğimizi düşünsek bayağı bir rekabet olabilirdi ama N T. N T diyelim. Yine de keyif aldım bazı kısımlarda ben. G G.